اللوحة. واضح؟ تمثيل البياني هو أن نقوم بوصل هذه النقاط مع بعضها البعض، بتحديد النقاط الموجودة على حسب الأزواج المعطاة بعام ألف وتسعمئة وأربعة وتسعين ألف وتسعمئة وهذه. هلا بدنا نقوم بعملية ثانية هي عملية الوصل بين هذه النقاط.
عنده هو مدرس واحد.
أبدا ما تنسى، أبدا ما تنسى.
يلا حشيشة.
السمكة هيك بيدور الدولاب، هيك بي.
هاي شو هاي؟
أربعة اثنين رفقاتي، خمسة بابا.
İnsani Dayanışma ve Kalkınma Derneğimiz Reyhanlı Harran Mahallesi'nde e, Suriyelilere yönelik okul olmadığı için biz bu okulu birinci sınıftan sekizinci sınıfa kadar okulu Harran Mahallesi'nde açmaya karar verdik. Şu ana kadar yüz elli öğrencimiz var. Daha da e, gelecekler var ancak şu anda binamız yetersiz. İnşallah daha geniş e, bir bina imkanımız olduğu zaman o kalan öğrencileri de okulumuza kaydını yapacağız. O, okulumuz yedi sınıftan oluşuyor. E, sabahçı ve öğlenci olmak üzere yüz elli öğrencimiz var. on tane ve iki tane idari olmak üzere on iki tane öğretmenimiz var. Okulumuzun eksikleri zaten Suriyelilere yönelik olduğu için Suriyeli öğrenciler e, genelde ihtiyaç sahibi öğrenciler. Çoğu şu ana kadar terlikten okula gelmektedirler. Defter, kırtasiye, çantadır, parkedir. Her türlü ihtiyaca ihtiyacımız var. Özellikle sıraya çok ihtiyacımız var.